Merhaba, yürüyüş yapalım. Sağlıklıdır. Evet. Sağlığımız için yürüyüş yapalım. Selam. Yeşil Danimarka'dan selam. Kuş sesleri, orman cıvıltısı. Evet. Ortam güzel. Doğal sesler bu duyduklarınız. Evet. Sağ taraf, sol taraf. Seçimimizi yaptık. Bir zamanlar futbol oynadığımız yerler. Evet. Orada futbol kaleleri vardı. Gördüğünüz gibi güzel bir ortam. Patika yolları seviyoruz. Sessiz ve sakin.
Evet, böyle devam edip gidiyor. Biraz yürüyelim. Sağlık açısından ihtiyacımız var. Devam edelim. Evet, buradan içeri girersek güzel bir yapay futbol sahası karşımıza çıkıyor. Buranın çimler yapay. Burada futbol takımları rahat rahat maç yapıp antrenman yapabiliyorlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burası yapay plastik çimlerden meydana geliyor. Spor yapmak için ideal, güzel bir yer. Işıklandırmalar falan var. Yürüyüş için, koşma için oldukça uygun bir alan. Gördüğünüz gibi bomboş. Hafta sonları buralar dolu oluyor. Keşke bizim mahalledeki çocuklar burada olsa da top oynasalardı böyle. <laughs> Türkiye'deki sokak aralarında oynayan çocuklar. Buralar gelip kullanılabilecek yerler. Şimdi yürüyüş için kullanıyoruz. Selam. Evet, ceza sahasının dışındayız. Arda Güler'in en çok sevdiği frikik kullandığı yerlerden. Evet, burada topumuz olsaydı şöyle güzelce vururduk bakalım.